Kalenin böyle birazcık sol değil de çaprazına doğru yatırarak koysalardı o gol yine olmazdı. Kaleciye gerek yok.
Yani sence bu adamın 2 metreden kafayı böyle rahatça vurmasında sorun yok. Kalecinin 2 metreden gol yemesi sorun.
Ama ayrı ayrı değerlendirebiliriz yani. Ona niye vurdurdun diye kızıp buna da niye yedin diye kızabiliriz yani.
Abi zaten diyorum ben. Hayır.
O ayrı mesele.
Ben bak bir dakika, ben ne diyorum ama Karan, diyorum ki İrfan'ın orada hatası var ama bütün resme, yani büyük resme bakınca o pozisyondaki en masum abi. Sen orada Jadon'la Archie'nin orada, yani siz görmüyor musunuz abi, adamlar resmen kafayı vurduruyor.
Adamlar gole ihtiyacı oldu.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
İki kere de geldi golü attı gitti abi.
Hakikaten o goldeki en büyük hata şeydi.
Bu kadar yani.
O goldeki en büyük hata bence Archie'de abi.
Jadon'la Archie abi.
Adamlar vites yükseltti, golü attı gitti abi, bu kadar. Yani sen oyunun hiçbir yerinde yoksun. Sabaha kadar kaleci ilk golü yemeseydi, kaleci ilk golü yemeseydi 10 dakika daha o tempoyla gelip bir tane başka şekilde atacaklardı.
Orası öyle zaten. Ya zaten oyun değerlendirmiyor ki ya.
Yani sen bugün başka bir kaleciyle de oynasaydın bu maçı alamazdın.
Abi ben burada bak Lazio maçında da dedim abi. Fenerbahçe'nin hiç üreticiliği yok abi. Hiç üretmiyoruz abi. Bizim attığımız gol de karambol golü. Yani biz de çok karambole bir gol attık abi. Dönen top Amrabat vurdu gol oldu. Güzel gol attık ama biz abi hiç üretmiyoruz bak.
İlker süper gol attı ya çocuk.
Abi düşünün ya. Takım çift forvete dönüyor. Duran'ı El Nesri orta yapıyor. El Nesri'ye Duran orta yapıyor ya. Ya bu nasıl bir berbat bir set oyunudur abi. Forvete forvet orta açıyor ya. Spiker Emre Özcan bile dedi. Ya dedi Duran giriyor dedi. Adamı ortaya El Nesri atıyor. El Nesri'ye topu ortayı Duran atıyor ya. Abi hiç üreticilikte hiç yokuz bak. Yani ikinci yarı tamam top bizdeydi ama top hakimiyet bizdeydi ama adamlar da bir tane şutumuz var gol oldu. Amrabat bir tane vurdu gol oldu. Başka hiçbir şeyimiz yok abi.
Doğru. Bir tane de Archie kaçırdı.
Ya bu takıma bak en az 4 transfer artı oyun sistemi lazım.
O kadar yani.
Yani en az 4 transfer artı oyun sistemi diyor. İki kenara da oyuncu. Mesela bence hocanın en büyük yanlışı bugün keşke İrfan'ı değil Szymański'yi çıkarsaydı. Abi Szymański bugün ne yaptı ya? İrfan en azından topu tutuyordun orada. Sette bir üçgen yapıyordu. Ortayı açıyordu. İrfan'ı çıkardı. Szymański kaldı orada. Zaten orada biraz bir şey oldu. Sıkıntı yarattı ama. Çok çok eksiğimiz var ya.
Sen yine Szymański'yi çıkartıp Fred'i öne çekecektin Çağrı.
Çok çok eksiğimiz var abi. Buyur abi.
Hadi yine Szymański'yi gene çıkartabilirdin. Fred'i öne çıkartacaktın, gene çıkarmadın.
Ya dediğim gibi abi bizim şu anda bence çok fazla eksiğimiz var. Yani takım olma yolunda
Hayalleri bizi yitirelim mi? Mesela ikinci maç için ne diyorsunuz? Bundan bir bok olmaz orada da biz yani
Yo yo ikinci maçta bu arada biz bunları
yo bence
Yo, o kadar şey değilim ben ya.
yeneriz ya.
O kadar karamsar değilim.
Ama abi bakın beyler asıl problem ne biliyor musun?
Bu tat da bir maç olur yani.
Abi 12 defa ceza alanı içinde topu vurmuş ya rakip ceza alanında ya. 12 defa ya. Bu ne lan böyle futbol mu oynanır lan?
Abi yönetime mi sövelim transfer yapmıyor diye. Mourinho'yu mu sövelim top oynatamıyor diye. Çerçöp öven taraftarı mı sövelim? Vallahi abi sinirden artık kafayı yiyeceğim. Kafamı duvarlara vuracağım amına koyayım ya.
Vallahi doğru.
Yemin ederim perişan oldum abi ya. Hazırlık maçında taraftar, hazırlık maçlarında çerçöpü övenlere mi? 7 senedir amına koyayım takıma bir tane orta saha almayan, bir kere iyi kadro kurmayan yönetime mi? Anasını siktimin çocuğu Mourinho'suna mı sövelim? Ben anlamadım abi. Rakipte hiçbir şey yok amına koyayım. Bir tane iyi topçuları yok. Sadece fizikli orta sahaları falan var. Adamların hiçbir şeyi yok. Anasını siktimin çocuğu. Senin hiçbir oyun planın yok.
Szymański'yi al ananın amına sok sen. 90 dakika orospu evladı şey yaptın.
Yapma abim, biraz yavaş gel, yavaş gel.
Açın bakın abi 100 tane top kaybetmiştir ya. Adam 100 tane her topum kaybeder abi bir insan ya. Ya sen bu İrfan top tutan oyuncu amına koyayım. İrfan'ın ölüsü şu yeteneksiz kadroda orada durur ki yerleşirsin bir şekilde abicim. İrfan'ı çıkardın oraya bile yerleşemedin amına koyayım ya. Sen John Duran almışsın, adam kanatta orta yapıyor. En-Nesyri diğer tarafta orta yapıyor. Amına koyayım En-Nesyri'nin yeteneği belli zaten. Zayıflasan olur, zayıflaması ne olur amına. Ayağındaki topu adama kaptıran forveti Fenerbahçe'ye layık görüyorsunuz amına koyayım, taraftar gibisin ya. Zayıfladı diye adam övüyorlar amına koyayım burada ya. Sen John Duran'ı alıyorsan aynı profil En-Nesyri'yle hemen hemen. O adamlardan bir tanesini çıkacaksın ya da John Duran'ı al abicim. Sana top tutan, sırtını rakibe dayayacak güçlü oyuncu forvet alman lazım. Sırt dönük oynayabilen adam alman lazım ya. Anasını siktimin çocukları mahvettiniz bizi, ömrümüzü yediniz ya. Taraftarın namına koyayım, yönetimin namına koyayım, hocasının namına koyayım.
Abi buna birisi dur lan oğlum, lan nereye götürdün muhabbeti amına koyayım? Biz niye, arada biz niye gittik gümen onu anlamadım.
Abi biz bence yana oturursun bir şey demiyorum da Benfica abi bu iki takımı da çekirdek gibi şitler, onu söyleyeyim ben size.
Ben de
İki takım da çok.
Ulan Benfica var ya, Benfica
2-0
Benfica bu iki takım içinden
resmen şey yapar
bu arada ya, yemişler.
geçer bak ben size söyleyeyim abi.
ya.
İsterse Kerem'i gönder, orada Schjelderup oynatmış adam bugün. Adam Nice deplasmanı bak. Nice deplasmanında 2-0 koyuya geliyor abi.
Kanatsız.
Yani ben bilmiyorum da ben çok Şampiyonlar Ligi için konuşmayacağım da uzun vadede konuşuyorum abi. Hem ligi de düşünerek söylüyorum. Bu oyun sistemi ve şu anki kadroyla bir bok olmaz abi. Bir bok olmaz yani. Senin bak net sağ kanada ihtiyacın var. Net sol kanada ihtiyacın var. İki kenar alıyorsan da 3-5-2 falan oynayamazsın. Senin artık bir 4-3-3 ya da 4-2-3-1 sisteme dönmen lazım. Bana göre Szymański yerine Asensio'yu direkt koyarım. Bak hani Asensio da lazım. 3 tane adam lazım bak. Kerem Aktürkoğlu sola dediniz. Hadi onu isim olarak sağ kanat 10 numara.
5 tane oyuncu lazım kardeşim.
Çok net bir tane box to box bir orta saha lazım. Orta sahaya. Bir tane kesin lazım. Bana göre iki de lazım da satabilmen lazım. Bak Amrabat'a sövüyoruz ama Amrabat bugün Fred'den daha iyi top oynadı. Fred bugün çok kötüydü abi. Bartu Fred'den daha iyi top oynadı bak girince. Fred'i de biraz eleştirmek lazım abi.
85 dakika atamadığı pası Bartu attı ile.
O da çok saldı abi. Bak Fred'de çok büyük düşüş var.
Evet yani bu sözün üzerine girmiş olayım ben de.
Yani ikili mücadelelerde yok, oyunda yok. Yani bilmiyorum. Fred'de de bir sorgulamak lazım. Biz hep Amrabat'a küfür ediyoruz da yanındaki adam da çok kötü şu an. Bak ben size söyleyeyim. Defans zaten bir Skriniar adam tek başına orada da oynadı yani. Ben Archie Brown'u hiç beğenmedim bu arada. Çok savruk. Çok çok savruk.
Abi Archie Brown belli ki şey ters kademe bilmiyor. Ondan olmaz hiçbir şey.
Hiç yok abi, hiç yok. Son golde
Şöyle söyleyeyim abi, ters kademe bilmeyen bekten hiçbir bok olmaz abi.
bence kalecinin hatası var ama ilk başta Archie Brown'a yazarım abi.
Ferdi de beceremezdi o ters kalemi işlerini.
Abi ters kademeyi bilmeyen bekten hiçbir bok olmaz. Bak açık söylüyorum. Net, çok net yani bu durum.
Zaten büyük ihtimalle hoca Oosterwolde orada biraz üçlüyü de oyundan oynatıyor biliyor musunuz? Osta kapatıyor orayı. Yani Archie Brown abi Hacı Musa adamı böyle yürüye yürüye geçti. Yani driblingi ben geçtim adam artık. Sağa yatırıyor, sola yatırıyor, bacak arası atıyor.
Çağrı, bir hoca, bir teknik direktör ne kadar kötü olursa olsun tuttun mu sen bunu abi? O zaman isteklerini alacaksın. Senin sene başından beri bir tane zaten kanadın yok. Kanat oynattığın Tadic gitti, Maximin gitti. Senin elinde iki tane Anadolu takımlarında hani fark yaratabilecek sadece oyuncular var. Oğuz'la İrfan. Sen iki tane kanadı alırsan bu adam iki kanadı da yedek bırakamaz abicim.
Hı.
Demek ki neymiş bu adam? Ya 4-2-3-1 oynayacak ya 4-3 oynayacaktı abicim. Hazırlık maçlarında da bu adam hep bunu denedi. Baktı kanatlarla rakibe gidemiyorsun. Anladın mı? Ben bari kalabalık tutayım, kanat bekler üzerine oyun kurayım diyor. Yani sen bu adamın kanat almıyorsun ki abi. Kanatta adam eksiltip orta yapacak oyuncu yok ki. O yüzden Jhon Duran sağ tarafa geliyor ya.
%100 haklısın.
O yüzden Emre Şubi geliyor.
%100 haklı. Bak devre arasında Hasan da güzel bir şey söyledi. Şu an takımda aslında Dzeko tipi de bir oyuncu yok, biliyor musunuz? Şu an Nesyri'yle Duran çok üst üste biniyor orada.
Yok tabii canım. Dzeko gibi adam nerede olacak?
Yani biz bak bu ikiliyle çift forvet de oynayamaz. İkisi de çok benzer stil abi. Hani top tutan rakibi, hani bir pivot santrafor tipi. Takımı bir ileriye taşıyan bir şu an forvetimiz yok. Ben bunu da söyleyeyim. Onu da bak en iyi Cenk yapar da Cenk'e de adam çok şans vermiyor işte. Yapacak bir şey yok.
Abi eyvallah da dünyada her takımda Dzeko yok ki ya.
Efendim?
Yani dünyada her takımda Dzeko yok ki ya. Ya bence biz yani taraftar
Yok yok tabii. Ama bak Benfica gitti Ivanovic aldı abi işte. 1.95'e kuleyi koydu mesela.
bizim oyuncu bak bizim oyuncu sorunumuz ya bu maç özel değil abi. Fenerbahçe 11'ini değiştirsin, istediği 11'i yazsın gene olmaz.
Net olmaz abi. Bu kadro, yani bu
Eğer rakip bak
Bizim sorunumuz hoca, bravo
şeyle, bu anlayışla olmaz.
Ya ben bunu zaten hep diyorum ya.
abi ya.
Bu hocayla hiçbir zaman olmaz.
abi rakip bir kere şimdi bu hocanın şu iki felsefesi var. Bu geçen seneden beri işte hiçbir isterse öte bassın abi, o da fark etmez. Bir, karşılarken temassız savunduruyor herkesi. Bu bak en büyük defomuz bu bizim. Temassız savunduğun zaman adama işte o ortayı yaptırıyorsun. O uzun topu attırıyorsun. Çünkü temassız savunuyorsun. Yakın savunmuyorsun. Mesafe bırakarak savunuyorsun. Geri adımlayarak savunuyorsun. Adam önünde o boşluğu bulunca sağa çekiyor, sola çekiyor, orta yapıyor. O golü de oradan yiyorsun. Topu kaynağından kesmiyorsun. Bir kere hoca bundan vazgeçmediği müddetçe yarın Bissouma'yı alsın, Kerem'i alsın, Asensio hiçbir şey fark etmez. Biz o savunma karşılama işini hoca yani daha agresif karşılamadığı müddetçe, rakibin hata yapmasını bekleyip hataya zorlamadığı müddetçe bizim ikinci yarı sekansta iyi oynadığımızı görünmesinin sebebi Robin Van Persie'nin takımı geri çekmesiydi. Çünkü takımı çok yoruldu. O presi 90 dakika yapması mümkün değildi. İkinci yarı bir 15 dakika aktif dinlenmek zorundalardı.
Rölantiyi aldı yani. Doğru mu abi?
Tabii aktif dinlendiler.
Rölantiyi aldı. Aynen öyle.
O aktif dinlenme aşaması da biz sıkıştırdık. Bir tane çünkü adamlar yani o 90 dakika o kadar presi kimse yapamaz. Mümkün değil.
Bu arada abi sıkıştırdığı bölümde de hiçbir